Günaydın arkadaşlar. Aydın Nazilli Salı Pazarı'ndan ben Çiçekçi Fatma Topçu. Herkese sevgiler, saygılar sunuyorum efendim. Bugün sardunyalarla açtık arkadaşlar. Dik sardunyalarımız. Şöyle ebruli, kırmızı, beyaz, şeker pembesi. Şu şekilde göstereyim efendim. Lilası, turuncusu, somon rengi, fuşya gibi koyu pembesi, şöyle nar çiçeği gibi sakız sardunyalarımız. Şöyle göstereyim. Lilası var, kırmızısı var, şeker pembesi, kırmızı beyazı var. 80 arkadaşlar. Böyle kelebek canlılarımız var. Yine aynı şekilde şöyle göstereyim. Şu şekilde renkleri. Bunlar da 80. Şöyle beyazından şöyle koyu siyah gibi, koyu bordo gibi. Şöyle göstereyim efendim. 80. Bu arada dün <laughs> Batman'dan Fatma teyzem, Hatice teyzem pardon. Hatice de, özür dilerim. Beni hediye göndermiş. Çok teşekkür ederim. Yani ne diyeyim? <laughs> Zahmet etmiş, mutlu oldum. Yani 73 yaşındayım. Sen onları ne zahmet ettin güzel teyzem, kurban oldum Allah'ım. Allah sağlıklı uzun ömür versin sana. Şöyle antaryumumuz var. Deve tabanlarımız var. Şöyle söyleyeyim efendim. Burada kalançolarımız var. Şu şekilde. Kalançolarımız, yerlilerimiz 60. Şu şekilde göstereyim. Turuncu, kırmızı, fuşya, sarı, şeker pembesi. Şöyle ebruli var efendim. Burada kırmızı yaseminlerimiz var. Burada araka salon çamlarımız var. Guzmanyamız var. Fikus kemalimiz var. Kratonlarımız, antaryumlarımız var. Kamelyalarımız var. Dua çiçeklerimiz var. Burada kalanço ithallerimiz var. 100 lira efendim. Şöyle göstereyim. Burada yine şöyle göstereyim, yıldızlarımız var. Şu şekilde göstereyim. 100 lira. Deve tabanlarımız 150. Şöyle yine göstereyim. Sıklamenlerimiz var 100 lira. Şöyle kumkatlarımız var efendim. Şu şekilde göstereyim tezgahımı. Şu şekilde. Minelerimiz var. Şöyle beyaz, mor, kırmızı beyaz. Şöyle 11 ay çiçeklerimiz var. Burada yine yaprak güzellerimiz. Sağ ol, teşekkür ederim abi. Burada çileklerimiz, nanemiz, mercan köşkümüz, çuhalarımız, fidelerimiz var. Hemen. Burada hercai menekşelerimiz, parlak Mustafa'larımız, bodur karanfil fidelerimiz, burada kurdelerimiz, telgraflarımız, yine parlak Mustafa'larımız. Burada Melisa'mız. Melisa çiçek açınca kokar arkadaşlar. Çalı grubu gibidir, büyür. Burada hanım küpesi var. Yine kurdelemiz var. Hüsnü Yusuflarımız var. Burada aynı sefa bitkilerimiz var. Burada yaprak güzellerimiz var. Şöyle işte göstereyim. Çeşitler inşallah baharda çoğalacak. Burada Cinderella'larımız var. Şöyle açelyalarımız var. 100 lira.
Burada şefboylarımız var. Şu şekilde göstereyim. Fidelerimiz. Burada da tül çiçeğimiz, küpelilerimiz var. Burada biberiyelerimiz, yine para çiçeğimiz, çuhamız var. Burada uyku çiçeklerimiz 75, küpelilerimiz 100 lira, karanfillerimiz 60, açelyalarımız 100'lü. Şöyle göstereyim.
14 Şubat tam gaz.
Şöyle göstereyim efendim. Şu kokuludur. Madagaskar yaseminlerimiz var. Orkidelerimiz var. Şu şekilde göstereyim efendim. Burada hanım çantası var. Çoban çantası diyoruz. Burada yine petunyalarımız var. Sümbüller mis gibi kokuyor. Allah'ım mis gibi. Şöyle göstereyim. Şimdi videoda yorumlarda arkadaşlar saksı ve torba demiş. Hani saksı 35 şöyle göstereyim. Fideler oradakileri 25'ti. Şöyle göstereyim. Burada levisya var. Bu sürpriz. Yaprağı çok farklı geldi arkadaşlar bana. Şöyle göstereyim. Hangi renk açacak ben de bilmiyorum. Tomurcuğu yoktu ama çok güzel. Fide çok güzel olduğu için, şu yavrulu olduğu için aldım. Bu da aynı şekilde bol yavrulu. Şu renkte. Burada kamelyalarımız var. Dua çiçeğimiz var. 200. Yılbaşılarımız 90. Şu şekilde göstereyim. Yine burada aşk merdiveni, gardenya, küçük küçük hanım katmerli, dikenler tacı var. Şöyle kalançolarımız var. Burada kelebek cananlarımız var. Burada şamardorularımız. Burada şakayıklarımız. Şu şekilde göstereyim. Burada sihirbazlar, çınar sardunyalar, dekoratif sardunyalar. Şöyle göstereyim. Burada astrit var. Burada begonyalarımız var. Şeflorlarımız var. Sandavilyalarımız var. Şu şekilde göstereyim efendim. Burada mumlarımız var. Burada özel türlerimiz var. Şunlar 120, 100 lira. Şöyle 100 lira. Sağ olun, hoş geldiniz.
Onlar 15 lira abi.
Şöyle göstereyim efendim. Renkliler var. Alt tarafı kaktüsleri göstermedik. Şöyle göstereyim. 30 bu şekilde. Yine aynı şekilde 30. Şekilde 30 arkadaşlar. <coughs> Şöyle göstereyim bir de pazarın içine.
Sümbüllerin devamı, yeşim çiçeği. Burada kekiklerimiz var. Mercan köşklerimiz var. Burada kamelyamız var. Fırça çiçeklerimiz var. Burada ada çayı var şu şekilde. Burada falçatamız var. Karı kızlarımız var. Bu leş kaktüsü var. Şöyle göstereyim. Burası değişiyor arkadaşlar. 70 var. 100 var. 65 var. 45 var. Değişiyor. Şu şekilde göstereyim efendim.
Hayırlı işler.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Şu şekilde göstereyim. Çalı grubu. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar sunuyorum efendim.